Bugün Ela da yanımda ve
Merhaba.
evet ve bu yarış oyununu oynuyoruz. Adını unuttum ya. Ee, Asphalt dokuzu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arabalarım bu Chevrolet var, Mitsubishi var ve B M W M beş var. Şimdi Samaro ile oynayalım. Başlayalım bir.
Arkadaşlar bir de ben bu oyunu hiç görmedim.
Evet. Çok güzel yarış oyunu arkadaşlar. Bunu yazıp oynayabilirsiniz. O kadar güzel ki. Çok güzel araba alabiliyorsunuz bunda. Çizim almanız gerekiyor tabii ki de. Ve okumayı bilmeyenler gerçekten bu oyunu nasıl yapar hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar Ela ile yaptığım ilk video bu oldu.
Arkadaşlar bir de sizden süper beğeni bekliyoruz.
Evet. Tabii ki de. Arkadaşlar önüme bir anda çıktı araba. Araba.
Allah. Ne oldu az önce?
Şu arabalar çok gelişmiş ya. Ama tabii benim Samarom çok daha iyi. Oh canıma değsin. Vurduk vurduk. Oo önümüze geçiyor. Aa patlamış ki. O da başka bir tanesi de patlıyor. Hemen şuradan drift çekelim. Aa mağaraya geldik. Galiba bu.
Mağara ne acaba?
Bu bölümü daha yeni yapıyorum zaten. Baya bir bölüm açmıştım. Oo geliyorlar. Oo kendisini patlattı.
<laughs> Çok komik.
Oo arkadan geliyorlar. Oh ya ona vuramadım. Arkadaşlar böyle birileri e, patlatmak gerçekten çok iyi. Gerçekten.
Niye?
Şu iki çarpı şeye gidelim. Çünkü onlar patlıyorlar ve başka bir yerde başlıyorlar. Sonra biz de rahat rahat gidiyoruz. Arkamızdan geliyorlar. Şurada harita var zaten yanında. Hemen şu taraftan gidelim. Şöyle uçalım. Üstteki nitromuz da dolsun ve kazandık.
Yes, kazandık.
Tamam.
Birinciyiz. Mete bu sadece yarış mı?
Arka... Evet sadece yarış ama daha güzel şeyler de var aslında.
Tebrikler.
Yeni sezonu açtık.
Teşekkür ederiz. Yeah.
Arkadaşlar ben e, Samaro'dan yani Chevrolet'ten bir tane çizim almam lazım. Hiçbir yerde yok yani. Tamam bir bakalım burada bir çizim veriyor mu? Ya. Yok. Burada da yok. Ya neden yok? Arkadaşlar beni pişman etti bu gerçekten. Ama en sonda zaten bu ikisini verecek. Ve en sonda da Lamborghini Veneno verecek. Ama nasıl bilmiyorum gerçekten. Hadi şimdi buradan.
Başla.
Evet son bu. Himalaya. Tamam. Bu Ferrari'den bir çizim daha verecekmiş. Hemen şöyle en hızlı arabamızla başlayalım. Arkadaşlar oyun reklamsız çok güzel. Siz de video çekerken böyle durdurmanıza hiç gerek yok videoyu. Oo, bu sefer üstte, üstte fırlayarak başlıyoruz. Ama tabii bunlar hemen kapanıyor. Böyle bir yarış daha oynamıştım ben. Ama çok saçma gerçekten.
Evet.
Arkadaşlar bu oyunun içeriği çok fazla ve birazcık yüklenmesi de fazla sürüyor. Şu an yükleyenler bilir zaten. Oo, arkamdan geliyorlar, kendisini patlatıyorlar.
Çok komik ya. Birinci, ikinci, üçüncü. Bu, bu şimdi dördüncü oldu.
O birinciydi.
Vay.
Şimdi görecek o. Ol sana. Uf, altın arabaya patlattım arkadaşlar. <gasps> Bayağı da bir uçuyorum ben. Oo, orada bir araba var. Onunla şu an yarışma yapıyoruz gerçekten. Oo, önümden geldi.
Allah o geliyor.
Önümden geldi, bitiyor. Şu da bitecek. Şuraya, şunu bir patlatayım, onunla işim kalmasın.
Patlattık.
E, o patlamıştı ama. Arkadaşlar gerçekten
Bu oyun çok biraz saçma gibi geldi bana da neyse.
olamaz. E, tur varmış bunda.
Nasıl?
He, tur yokmuş. Aa, yüzde ellisine gitmişiz. Arkadan doğru geliyorlar.
Mete biraz daha hızlı ol, biraz daha hızlı.
Arkadaşlar bu ne? Ya nitro, nitro da olmuyor ki. Arkadaşlar baya birazcık kolay bir oyun tabi. O geliyorlar. He, ben vurmuşum, onlar bana vurmamış. İyi ki. Sadece bir kere onların bana vurduğunu gördüm. Hemen şuradan. Olamaz, sonuncu olacağım. Sonuncu olacağım. Gelin buraya. Hehe. Şimdi şuradan böyle şöyle şuna vur, şuna vur. Yap. Şimdi şöyle gidelim. Çok iyi. Hayır. Hayır. Oo.
Artık biz birinciyiz. Oğlum, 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 oğlum.
yüzde seksenini gitmişiz arkadaşlar. Şu e, Touch Drive'in üstünde görmüşsünüzdür. Ama tabi bayağı bir gizli yerde nedense. Arkadaşlar şimdiden altı dakika olmuş. Hemen şurada şöyle drift atalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone, al, kanala abone olmayı ve like atmayı asla unutmayın. Değil mi Ela?
Evet. Unutmasınlar çünkü abone abonemiz
Böyle, böyle. Arkadaşlar dur bir. Arkadaşlar böyle kan abone ol tuşuna böyle tekme atın. <laughs> Yes be, bu Ferrari'yi alacağım ben galiba bir gün.
Evet.
Ama tabii çok günler sonra, otuz beş gün sonra. Oo! Bu sezonu da tamamladım.
Tebrikler.
Uy, yetmiş beş bin T L verdi. Tamam. yetmiş beş bin T L'mi aldım. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Tamam arkadaşlar, devam edelim şuradan. Arkadaşlar haberiniz olsun, biz yeni yeni bir grup açacağız bu oyunda. İsterseniz girebilirsiniz ama çok günler sonra açacağız bu grubu.
Evet. Evet.
Tamam, şimdi oynamaya devam edelim. Ben bu Samaro'yu ilk açmıştım. O yüzden buradan başlayalım. Burada da hala aynı şey yerler. Tamam. O burada sadece bunları kullanabiliyoruz. Hı, iyi ki Chevrolet'im varmış. Tamam, başlayalım. Demiryolu keşmekeşi. Keşmekeşi. Bu ne ya?
Keşmekeşi.
Bu ne? Gerçekten bu ne? O Samaro da birinci.
Yarış hedefleri.
Hmm, yarışı kazanmak sadece.
İki, bir, başla. Go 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 go.
Bu. Arkadaşlar burada trene asla çarpmamamız lazım. Burada tren çıkıyor çünkü. Oy. Demir yolu olduğu için tren çıkıyor burada. E, e bu çok kolay. Bitti. O günlük hedefi tamamladık.
Birinciyiz, birinciyiz.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz hala.
Evet.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ela ile çektiğimiz ilk videoyu beğendiyseniz çok güzel olur. Kanalımıza abone olun, like atın ve biraz sen söyle.
Yeni bir grubumuz olacak.
Evet. Tabii bir dahaki videom, videomuzda o grubu açmaya çalışacağım. Ama siz sizde ayrılmadan önce şu efsane kartına bir bakalım. Burayı gösteririm size. Hmm. Tamam. Böyle bir şeyler. Heh, tamam. Bunu açalım ilk önce bir. Bakalım hangisi çıkacak. Oo, ithal parça çıktı. Hem de nitro.
Hmm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize bay bay. Bu Chevrolet'i de alabilirsiniz.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.